Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar tarihiyle taşıyan Kuvayi Milliye'nin doğuş noktası Balıkesir'in turizmin uğrak noktası burası Ayvalık Gömeç'ten sesleniyoruz sizlere. Sektöre yeni adımlarını atan, hedefleri olan, size güzel sunumlar yapan noktamız Cafe Telve'deyiz. Buranın firma sahibi hanımefendi, kendisi girişimci birisi Meral Sadıkan yanımızda. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Şimdi sohbetimizin detayına geçeceğiz. Önce şahsınızı şöyle kısaca bir izleyicimize tanıtalım. Buranın bir de küçük bir hikayesi var, onu da sizden dinleyelim.
Tabii ki ben 1987 İzmir doğumluyum. 20 senedir baba memleketim.
Hı hı.
Gömeç'te yaşıyorum.
Güzel.
Gömeç'i seviyorum.
Tamam.
Birçok yerde çalıştım. Deneyimlerim var kafe üzerine.
Bu sektörle ilgili tecrübeleriniz var.
Garsonluk, evet. 8 senedir çalıştım. En başında garsonluk yaptım. Daha sonra aşçı yardımcılığı yaptım ve karar verdim ki kendime bir yer açmalıyım.
Hı hı. Artık kendimiz yapalım dediniz.
Evet.
Şimdi burası daha önce mevcut bir yerdi.
Mevcut bir yerde şahısa ait, şahıstan kiraladık. Küçük, şirin bir yerde.
Dokunuşlar yapmışsınız ama siz de tabii.
Küçük dokunuşları da biz getirince güzel bir yer oldu.
Ortaya iyi bir eksiklik miydi bölgede böyle bir şey?
Gömeç için gereken güzel bir kafe oluşturduk. Eksiklikti çünkü gençlerin, bayanların gün yapabilecekleri, oyun oynayacakları bir alan yoktu.
Hı hı. Veya özel günler, oyun, güzel, güzel. Nasıl bir konsept var? Oyun masalarınız var öncelikle.
Okey masalarımız, evet bunlar okey masalarımız bizim.
Onlardan biraz bahsedelim. Hı hı. Özel yaptırmışsınız bunları da.
Ayrıyeten kahvaltı masalarımız mevcut, uzun masalarımız.
Tamam. Böyle bir konsept oluşturdunuz.
Evet, okeyimiz, tavlamız, her şey mevcuttur burada.
Her şey mevcut. Peki. Peki Meral Hanım, sohbetin sonunda bir teşekkür yapalım. Bugüne dek kısa süreçte de olsa sizi tercih edip ziyaret eden şöyle bölge halkına bir teşekkürünüzü yapalım.
2 aydır kafemize gelen bütün bölge halkındaki müşterilerimize çok teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ediyorsunuz. Peki. Ben size aile bireyleriniz var. Burada anneniz, kızınız, burası bir güzel bir işletme yapmışsınız.
Evet.
Herkese başarılar diliyoruz. İlerleyen zamanda inşallah markamızın o güzel yeni hedef çalışmalarında buluşmak dileğiyle ağzınıza sağlık.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, yayınımızın başında aktardığım gibi Kuvayi Milliye'nin doğuş noktası dedik. Balıkesir ilimizin turizmin uğrak noktası Ayvalık Gömeç'ten sesleniyoruz dedik sizlere. 2 aylık bir işletmemiz ama gayet güzel sunumları var. Kahvaltıda, tatlı çeşitlerinde ve özel günlerde size hizmete hazırlar. Doğum günüdür, nişandır, davettir, toplantıdır. Mutlaka siz de burayı bir ziyaret edin. Neredeyiz dedik? Cafe Telve. Buranın firma sahibi hanımefendi, girişimci birisi kendisi. Meral Sadıkan'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına aktarıyoruz. Hoşça kalın.